La Efe, belki 3-5 FM şarkısı atarsan beğenir ve oyunu oynar ha? Lanet olsun Tuna. Zaten o kadar şarkı attım. Mod olsun olmasın. Ama bu da diyor ki yok. K-pop şarkılarını sevmiyorum. İlk kez bir FM şarkısının bir sike benzediğini gördüm. Bakalım kız arkadaşın öldüğünde sen ne sike benzeyeceksin. Aboneler, atışa hazır olun. Son bir sözün var mı?
35.
E, ne diyorsun lan? Aa!
69.
Ih!
420.
Aa!
Sayı kalmadı.
Wow!
SC Moment.
Olamaz. 2 abone gitti. Sadece 3000 tane daha var. Diğerleri ateşe hazır olun.
Uh-oh. Yo chat, sen ne yapıyorsun burada?
Hayatını kurtarıyorum. Ha bir de kız arkadaşınınkini de. Aa, harika fikir. Direkt 3-5 kişilik 31'e gelen chat'i direkt 3000 abonenin arasına atın ki direkt geberebilsin. Şş, Efe iyiyim lan ben. Aa, buna. Tamam, yeter bu kadar. Şarkı zamanı sizi ibişler. Kanal ban yedi amına Oğlum vurma şu aboneleri, azalıyor lan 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 oğlum. Lan vurma aboneleri. Lan abone kalma. Lan dur dur dur. 2 abonem kaldı.